seni anlatabilmek seni iyi çocuklara kahramanlara seni anlatabilmek seni namussuza haldan bilmeze kahpe alana Artarda arda kaç zemheri kurt uyur kuş uyur zindan uyurdu Dışarda gürül gürül akan bir dünya bir ben uyumadım ben. kaç leylin bahar hasretinden prangalarız gittim Saçlarına kan gülleri takayım, bir o yana, bir bu yana. Seni, bağıra bilsem seni, dirsiz kuyulara, Akan yıldıza, bir kibrit çöpüne varana. Okyanusun en ıssız dalgasına, düşmüş bir kibrit çöpünü Yitirmiş tılsımını iç yitirmiş öpücükleri, Hay yok amansız inen akşamlardan, bir kadeh, bir cigara, dalıp gidene